Erva sakin.
Fatih Emre ile çıkalım biz yukarıya. Ya, onu düşüneyim.
Yavaş. Acıdı mı? Neden acısın?
Şu an çok rahatladı ama.
Evet, rahatlamış gibi.
Ha?
Anne. Onu Erva'ya mı vereyim? Al bakalım Erva. Bu ödülü hak ettin.
Ben.
Hocam bu sayılır mı?
Süpersin.
Evet.
Biraz sarımış ama. Boş ver. Burada var.
Aha.
Güzel ayıklayarak koyuyorum ki şey olsun.
Bunlar olmuş büyük.
Ben bildiğim babamdan daha hızlı çıkartıyorum.
Aha. Üç tane yetişmiş biber. Ağaç olmamasına rağmen hocam, ağaç olmamasına rağmen neden böyle?
İzmir'den geliyorum. Ee, Çocuğunu Keşfet projesi kapsamında e, burada bulunmaktayım. Kedi Otizm e, İzmir aracılığıyla bu projenin varlığından haberdar olduk. Kızım on üç yaşında, Asperger sendromlu. Ee, onunla birlikte dört gün önce burada atölyelere katıldık. Buradaki çalışmalara katıldık. Ee, harika bir pro- proje içerisinde yer aldık. E, harika atölyeler vardı. E, çok güzel çalışmalar yaptık. Anne çocuk birlikte harika işler e, yaptık. Çok mutlu olduk. E, kızıma çok şeyler kattığına inanıyorum. E, çok deneyimli insanlar, işini gerçekten iyi yapan, sevgiyle yapan insanlarla karşılaştık. Herkes gerçekten bu çocukları severek, özveriyle çalışarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Böyle bir yerde bulunduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bu deneyimi, dört günlük deneyimi yaşadık. Ee, sayılarının artmasını temenni ediyorum.